Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bakınız, aynı bölme içerisinde 3 tane tavuk yan yana yatmışlar. Hepsi yumurta yapmaya çalışıyor. Çok ilginç yani, altında yumurta var mı onlara da bakalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Canlı canlı bir yumurtanın doğumuna şahit olduk. Hemen diğeri de altına aldı. Konumunu değiştiriyor. Halbuki şu beri taraftaki yapmıştı. O da yumurta yapmaya uğraşıyor ama yani bu tavukların derdini anlayamadım. Bakın üç taraf boş, diğer iki tarafta boş olmasına rağmen niye hepsi aynı anda tek bölmeye sıkıştılar? Onu da bilemedim ama sağlık olsun. Güzel bir videoda denk gelmiş oldu böylece. Tavuğumuzun yumurtlama anını net bir şekilde sizlere gösterme imkanı oldu. Bu arada bakın arkadaşlar, kümesimizi yeni temizledik. Tabanına talaş serdik. Yemini astık. Şimdi suyunu da asacaktık. Burada yine nipel suluğumuz var. Bu şekilde. Ama bu arada duvarlarımızı falan da daha bugün yeni kireçle temizledik. Kireç yaptık. Bakın daha hala kirecin kovası dışarıda duruyor. Temizlik çalışmaları devam ediyor. Şu tüneklikleri de kazımıştık. Daha yenice kazıdık. Üzerinde tavuk pislikleri vardı. Tertemiz, tam güzel bir şekilde kümesimizi temizledik. Bir taraftan da bu tavuklar ben burada temizlik yaparken giriyor çıkıyor dışarıya böyle. Ben de tutup tutup bölmenin bir tanesine koyuyordum. Ama orada durmuyor, geri çıkıyordu. Herhalde dedim artık yani bunlar yumurta yapmayacak da öylesine gezmeye gelmişler kümese. Ama ben dışarıya çıkıp uzaklaştığım zaman baktım. Hepsi tek bir bölmeye kümelenmişler. Yan yana yatmışlar. Demin Bayağı bir seyrettim. Daha sonradan da videoya çekme kararı almıştım. Ses çıkartmaya başlayınca huzursuz oldular. Bir tanesi ayağa kalktı, diğeri de hemen yumurtasını yaptı gitti. Şimdi bir tanesi kaldı. Şu da böyle biraz az halsiz bir civcivimiz. Ona bugün iğne yaptık. Bakalım inşallah o da düzelecektir, toparlayacaktır kendisini. Herhangi bir rahatsızlığı gözükmüyor ama çok durgun. Ona da bir işlem yaptık bugün bakalım. Evet. Sarı kız ne yapıyorsun? Bak o yumurta senin değil ha. Biliyorsun değil mi? Kendi yumurtanı yap ondan sonra kalk ona göre bak. Öyle bozuşmayalım sonra. Şimdi başkası yumurta yapar, sen kalk kalk diye öter çıkar gidersin, olmaz. Çok ayıp olur bak. Tamam mı? Bazen böyle yapıyorlar arkadaşlar. Yumurtayı yapmadan bir bağırıyor bir bağırıyor ki ya böyle mahalleyi yıkıyorlar. Ne oldu gelip bir bakıyoruz hiç piyasada yumurta yok. Aha bak bu da kalktı. Bak gördünüz mü? Bilirim ben bunların hallerini. Bilirim ben bunların hallerini. Bak yumurtayı yapmadan çıktı gidiyor. O yumurtayı halbuki şu tavuk yapmıştı arkadaşlar. Şu tavuk yaptı. Bu ikisi de buralarda gezeliyordu. Neyse belki benim sesimden de ürkmüş olabilir, çekinmiş olabilir. Beğenmedi herhalde o bölmeyi. Diğer bölmeye mi? Evet. Evet, neyse bakalım. Biz bunları kendi hallerine bırakalım. Bunlar yumurtalarını yapa dursun. Ama ilginç bir şekilde şu tavuğun yumurtlama anını sizlere gösterme imkanı oldu. Ben de ilk defa bu kadar yakından bir tavuğun yumurtlama anını görme ve şahit olma imkanı oldu. Sizlere video çekip göstereceğiz derken kendim de bu arada görmüş oldum. Evet. Folluğumuzda bir tane yumurta var. 3 tavuktan bir tane yumurta çıktı arkadaşlar. Sağlık olsun. Diğerleri de yapacaklardır herhalde. Evet. Beklenmedik bir video idi. İlginç ve güzel bir video da oldu. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir Renkler ve Zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir kümes hayvanları videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.